Dağlarda ne kadar adam var? Toplamış. Görelim bu Royal kimmiş?
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam. Buyur geç Eşref. Buraya kadar geldiğine göre ya gerçekten çok cesursun ya da tam bir delisin.
İkisi de.
Duydum ki Yakup Baba seni yetimlerin lideri yapmış. Doğru mu bu?
Evet, duyduğun doğru. Yoksa onun yerine sen mi geçtin? Nusret Ağa artık yoksa şimdi sen mi varsın? Bir metre boyunla bana ne yapabilirsin ki?
Bak Eşref, sen kardeşimin oğlunu öldürdün. Yetmedi, Nusret Ağa'yı da toprağa verdik senin yüzünden. Bizim soyumuzu silmeye mi niyetlisin? Sen Eşrefsen, ben de dağlarda gezen oğlanım. Beni sakın hafife alma. Arkam sandığından da sağlam.
Senin arkanın kim olduğunu biliyorum. İlyas Ekspres'i uzaktan da olsa tanıyorum. Duyduğuma göre yetimlere ve yoksullara yardım edermiş. En ucuz fiyata kaliteli giyim markaları açmış. Fakirlerin, yetimlerin kalbinde şöhret kazanmış ve seni de yanında reklam gibi kullanıyormuş.
Bak Eşref, İlk zamanlar beni sadece reklam olarak kullanıyordu. Ama sonra biz kan kardeşi olduk. Şimdi servetinin yüzde ellisini bana verdi. Artık çok güçlüyüm. Seni affetmemi istiyorsan ya benim köpeğim olacaksın ya da öleceksin. Başka yolun yok.